E, ormanlarımız yanıyor bir taraftan ve e, ormanlarımızla birlikte geleceğimiz yanıyor. Orman yangınını bazıları sadece ağaçlar yanıyor tekrar çıkar diye düşünüyor. Oysa dünya kuraklık dönemine girdi, Türkiye'de kuraklık dönemine girdi ve çölleşiyoruz. Ve her yanan orman daha az düşen su anlamına geliyor. Yağmurların azalması anlamına geliyor. Ondan dolayı ormanlar yandıkça gelecek senelerde yağacak yağmurlar da azalıyor. Yağmurların azalması demek tarımın ihtiyaç duyduğu suyu bulamaması demek. Yağmurların azalması demek yeraltı sularının azalması demek. Yağmurların azalması demek açlığımız demek. Yani bu orman yangınlarını sadece orman yangını deyip e, geçiştirmemiz mümkün değil. E, bunun ötesinde stratejik bir saldırı niteliği taşıyor bu orman yangınları Türkiye'ye. Ve bakın başlangıçta dediler ki e, elektrik hatları kopuyor ve ondan dolayı yangınlar çıkıyor. Şimdi ben TEDAŞ'çılarla konuştum. Beni ziyaret ettiler. Dediler ki hayır. Yani söylendiği kadar kopan tel yok. Zaten İzmir'de aynı anda İzmir'in altı yerinde e, elektrik tellerinin birbirine çarpmasından veya kopmasından dolayı yangın çıkmaz. Bu doğru değil yani. E, şimdi yavaş yavaş Adalet Bakanı ve Cumhurbaşkanı açıklamalar yapmaya başladılar. E, orman yangınına sebep olan, ormanı e, yakan faillerin yakalandığını, otuz üç tanesinin tutuklandığını duyuyoruz. Şimdi bu otuz üç kişinin siyasi kimliklerinden bir tanesininkini biliyoruz. Eski bir FETÖ'cü Bursa'da dün akşam tutuklandı. Peki diğerleri kim kardeşim? Bak, bu otuz iki tanenin örgütsel bağı ne? Bu, bu şey yapmıyor, yayınlanmıyor. Bunu merak ediyoruz, açıklasınlar. Diğer otuz iki yangın failinin örgütsel bağı nedir? Bunu bir bilelim. Ee, ve bu yangınlar engellenebilir mi? Havanın sıcak olmasına ve sabotajlara rağmen engellenir. Nasıl? Orman Genel Müdürlüğü eğer yirmi iki bin kadrosunu boş tutmasa, ormanların zeminini temizlese, orman yangınları bu kadar çabuk yayılmaz. İki, Cumhurbaşkanı mevcut on bir uçaktan oluşan filosundan iki tanesini satsa ve bunlarla tanesi dört buçuk milyon liradan, e, milyon dolardan e, yüz tane uçak alabiliriz. Ve o zaman Türkiye yangınla havadan çok daha etkili ve hızlı mücadele edebilir. Üçüncüsü, bakın yangınların, orman yangınlarının olduğu birçok yerin yakınında deniz var. Ne yapıyor uçaklar? Denizden su alıyor, taşıyor. Peki daha önceden denizden Büyük su e, borularıyla ormanın derinliklerine suyu taşımanız ve yangın anında bu suyu hem de tepkili bir şekilde, tazyikli bir şekilde orman yangınına yönlendirmeniz mümkün mü? Tabii ki mümkün. Neden bunu da yapmıyorsunuz? Özetle ortada açık bir liyakatsizlik var. Sonra Orman Bakanı diyor ki benim cebimde e, uçak mı var? Sayın Bakan, sizin cebinizde uçak olmadığını biliyoruz. Zaten cebinizden veya şapkadan tavşan çıkarır gibi uçak çıkarmanızı da beklemiyoruz. Beklediğimiz ne? Bu yangınların olacağı belliyken hazırlıklarınızı önceden iyi yapmak, Orman Bakanlığı'nın kadrolarını, mevcut kadrolarını doldurmak, bu kadroları yangına karşı eğitimden geçirmek, orman tabanlarının temizlenmesi işini önceden yapmak, uçak filolarını önceden etkili bir şekilde hazırlamak ve devlet su işleriyle bir protokol imzalayıp özellikle göl kıyılarında, deniz kıyılarındaki ormanlık alanların içeriye kadar yüz kilometreye kadar bunu yapabilirsiniz. Pet, e, boru hatları çekerek suyu içeriye getirmeniz. Bakın Bakü-Ceyhan petrol boru hattından bahsediyoruz. Ya Bakü'den çıkıyor petrol, değil mi?
Evet.
Nereye geliyor?
Adana'ya kadar geliyor.
Adana'ya geliyor. E peki biz Marmaris'te denizdeki suyu Marmaris'in hemen on kilometre ötesindeki ormanın içine götüremez miyiz?
Yani uçak maliyetinden daha az bir maliyetten bahsediyorsunuz.
Tabii tabii. Daha az bir maliyetten bahsediyor. Bunların hepsi mümkün mü? Mümkün. Ama yapılmıyor. Ondan sonra ormanlarımız yanıyor. Ve ya nasıl olsa dikeriz. Hayır. Gelecek sene daha az yağmur olacak. Türkiye çölleşiyor. Ve küresel iklim değişikliği o şekilde ilerliyor ki, bakın e, çok yakın bir gelecekte Muğla-Adana hattı Kahire iklim kuşağına kayacak. Bu ne demek? Bugün bu Akdeniz kuşağında yaşayan birçok bitki türü artık yaşayamayacak. Birçok ürünü bu bölgeden alamayacağız. Çünkü yılda bir buçuk derece yükselse her şey değişiyor.
Yani bu orman yangınlarının fazlalığıyla bağlantılı mı?
Orman yangınlarını kontrol altına alınmaması küresel ısınmanın Türkiye üzerindeki etkilerini hızlandırıyor ve arttırıyor.
Ağaç. Evet.
Durum bu.
Teşekkür ederim.